K D V indirimi. Yarın e, kabine toplantısı var. Elektrik faturalarında bir değişikliğin olmasını bekliyoruz. Olasılıklardan bahsediliyor. E, kulislere yansıyan bilgiler var. Ne olacak herkes merak içinde.
Son şeyi kaçırdım. Neyi bekliyoruz anlayamadım.
<laughs> Mehmet Metiner konuklarımızdan biri.
He.
Hemen merhaba diyelim. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Neyi bekliyoruz? Kabine toplantısı sonrasında yarın elektrik faturalarında bir yeni bir şey bekle, bekliyoruz ya.
Yok, kabine değişikliği falan mı?
Elektrik faturaları ile ilgili nasıl bir karar alınacağını.
Ha, elektrik faturaları, evet. İnşallah.
Kabine deyince Mehmet Bey.
Kabine değişikliği mi var Mehmet Bey?
<laughs>
İnşallah.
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 Oo.
E ya biz hemen ilk sizde başlayacağız.
Bekliyoruz. Yenilik güzel şeydir.
O
Değişim güzel şeydir.
nerelerde bekliyoruz? Tanıtayım konuklarımı önce. E, dolayısıyla yarın kabine toplantısından şimdi Mehmet Bey bunu söyleyince acaba e, sonrasında bir şeyler mi duyacağız diye ben merak ettim.
Evet.
Mehmet Metiner konuklarımdan biri, AK Parti yirmi altı dönem milletvekili, hoş geldiniz. Hemen yanında Hacı Yakışıklı gazeteci, hoş geldiniz. Hemen yanında Bülent Yücetürk hukukçu, hoş geldiniz. Ve Şaban Sevinç hemen benim yanımda, siz de hoş geldiniz gazeteci. Mehmet Bey, sizinle başlayacağım. Kabine değişikliği mi geliyor?
Ya temenni ediyorum. Bildiğimden biri değil.
Hangi üç, hangi üç bakanın değişeceğini anlatsın Mehmet Bey.
Hiç bilmiyorum.
Dilerim değişiklik olur dediniz ya sizin.
Ben Ankara kulislerini takip eden bir değilim.
Ama siyaseten çok tanıdıklarınız olduğu için sizin kulağınıza gelen.
Şeyde yani yani partide milletvekili yaptığım dönemde hiçbir şey merak etmem. Çok fazla genel merkezlere gitmem. Ee, vazifemi yaparım, halkla beraber olurum ama ben gerçekten temennimi söylemiştim.
Hangi bakanlıklarda değişiklik olmasını istersiniz, temenniniz?
Ee, ya onu söylersem bakan arkadaşlar gücenirler bana.
Şimdi hepsi üstüne alınacak ama.
Söyleyin Mehmet Bey, biz bize konuşuyoruz ya.
Yani yeni bir kültür politikasına ihtiyacımız var. Orada kültürel konularda biraz eksikliğimiz var. Ee, tarım politikamızda biraz farklı bir şeye ihtiyaç var diye düşünüyorum. Yani bu yeni ekonomik modelin önemli ayaklarından birini de herhalde artık tarım oluşturmalı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, yani ben Mehmet Metiner olarak siyasette de değişimden, yenilikten yanayım.
Hı hı.
Dolayısıyla hükümette e, topyekün olmasa bile geniş kapsamlı bir değişime ihtiyaç olduğu kanaatindeyim. Aynı şeyin parti kadrolarımızda da olması gerektiğine inananlardanım.
Hı hı.
Her düzeyde e, değişim iyidir. Değişim iyidir. Ee, AK Parti bugüne kadar zaten hep kendini yenileyerek, değiştirerek yol yürüdü. Ee, ben bu seçime doğru giderken de hem partide hem de e, kabinede e, kayda değer bir değişimin gerçekleşmesinin yeni bir yeni bir heyecan yaratacağı kanaatindeyim.
Hı hı. Tarım ve Orman Bakanlığı ile Kültür Bakanlığı'nda olabilir. Hı hı.
Ee, bu benim kişisel olarak beklentim.
Anladım.
Bir şey bildiğimden dolayı değil. Yani belki de benim öngörüm, temennimin hiçbiri doğru çıkmaz ama Bir AK Partili olarak, bir vatandaş olarak bu temennimi dile getirmek istedim sadece.
Hı hı.
Yeri midir bilmiyorum. Yani öyle e, birdenbire aklıma geldi. Hani elektrik şeyi söylediniz, ben kabine değişimi diye anladım.
Yeridir tabii. Bu masada her şey her zaman söylenebilir. Hiç önemli değil.
Tamam, yuvarlak masa değil mi bu?
Cum.
Bu, bu, bu masanın, bu yuvarlak masada her şey konuşulmuyor çünkü.
<laughs> Bu, bu şey. Bu, bu oval masa ama.
Oval mı?
Bu oval.
Elips biraz daha değil mi? Oval, evet.
Tamam.
El, elips.